Birdenbire yüzleştiğim ulular, Hak aşkını kalbime doldurdu dostlar. Hızır babam orada hazır lütfedip yardım etti, elim tuttu a dostlar. Yaşım otuz iki, haktan bir ferman, kulluğa kabulsün, verildi eman. Ruhumu verirken ben nuru iman, garip canım mutlu, güldü a dostlar. Merhabalar efendim, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz Divan-ı Hikmet sohbetlerine. Divan-ı Hikmet sohbetlerinden hürmetle, muhabbetle selamlıyoruz siz sevgili seyircilerimizi. Efendim Profesör Doktor Musa Yıldız hocamızla beraber Divan-ı Hikmet sohbetlerinde Hoca Ahmet Yesevi Hazretlerinin Ahmed-i Sani, Piri Türkistan, Hoca Ahmet Yesevi Hazretlerinin Divan-ı Hikmet'inde beşinci hikmete kadar geldik. iki yüz elliyi aşkın hikmet var. Allah ömür verirse Musa hocamızla beraber tamamlayacağız.
İnşallah.
Ancak zaten esas fikrimiz şu değil mi hocam? Bu metni, bu hikmetleri okuyacak kişilere bir başlangıç tefekkürü verebilmek.
Tabii.
Esas maksadımız bu.
Bir ufuk açmak.
Bir ufuk açmak, hani bir yol açmak. Bu konuda da Musa Yıldız hocamızın hem tecrübesinden hem ilminden hem de yorum gücünden istifade etmeye çalışıyoruz. Şimdi en son e, Hazretin dördüncü hikmetindeki son dörtlükte Hoca Ahmet dünyayı koy iş biter, göğsünden çıkan ahın arşa yeter, can verirken Hak Mustafa elin tutar, o sebepten Hakk'a dönüp geldim ben. Dörtlüğünü okumuştuk. Beşinci hikmete geçeceğiz. Geçelim değil mi hocam beşinci hikmet?
Geçelim tabii. Geçelim hocam.
Peki efendim. Şimdi yine e, burada okuyamadığım kelimeler vardı. Ben hocama sordum, hocam nasıl okuyayım diye. O da doğrusunu söylediler ama yine yanlış okursam yardımlarını istirham ederim.
Estağfurullah.
Şöyle efendim, bakınız bu elimdeki eserde orijinal yazısıyla Nagehan tururumda kamu büzürk, hak aşkını gönlüm içre saldı dostlar.
Hızır babam hazır durup lütf ilaban, medet kılıp elgim tutup aldı dostlar. Çağatay Türkçesiyle böyle.
Türkçesi.
Niye Çağatay Türkçesi diyoruz hocam? Hazret o dönemde bunu kullanmıyor tabii.
Tabi Hoca Ahmet Yesevi Hazretleri on ikinci yüzyılda yaşamış. O dönem Karahanlı Türkçesi ya da Yabgu Türkçesi diyoruz. Ya da Hakani Türkçesi diyoruz. Ee, ama elimizdeki Hoca Ahmet Yesevi Hazretleri'nin Divan-ı Hikmet'in nüshaları en eskisi on altıncı on yedinci yüzyıllara ait. Onlar da Çağatay Türkçesi dönemine de denk geliyor. Çağatay Türkçesinden bir önceki dönem Karahanlı Türkçesi, Hakaniye Türkçesi ya da Lehçesi ya da Yabgu Lehçesi deniyor. Sonraki dönemde Çağatay Türkçesi deniyor.
Evet, bu dilde yazılmış ilk İslam metinleri aslında değil mi? Hoca Ahmet Yesevi Hazretleri'nin Divan-ı Hikmeti.
Tabi Divan, Divan Hikmet'in. Çağatay Türkçesi olarak tabi değil. Çağatay Türkçesi olarak başka metinler de var elimizde.
Evet, evet.
Ama e, bu Karahanlı lehçesiyle ilgili maalesef elimize ulaşan e, bir Divan Hikmet nüshası yok.
Hmm. Dileyelim hocam, başka eserler varsa onlar da inşallah zamanla çıksın.
İnşallah.
Peki efendim, şimdi şöyle söyledi Hazret. Birdenbire yüzleştiğim ulular, hak aşkını kalbime doldurdu dostlar. Hızır babam orada hazır lütfedip yardım etti, elim tuttu ey dostlar. otuz birde Hızır babam mey içirdi, bedenimden şeytanları hak kaçırdı, sevdalandım hak günahtan geçirdi, bundan sonra hak yolcusu oldum dostlar. Yaşım otuz iki, haktan bir ferman, kulluğa kabulsün, verildi eman. Ruhumu verirken ben nuru iman, garip canım mutlu güldü ey dostlar diyor. Bu beşinci hikmetin ilk üç dörtlüğünde. Evet hocam, yine şimdi Aslan Baba'dan Hoca Yusuf Hemedani Hazretlerinin talebeliğine, e, o öğrenim talim silsilesinde kendilerinden ders aldığı ululardan bildiklerimiz bunlar. Mutlaka başkaları da vardır. Ama Hazret Ahmet Yesevi bize yine Hızır, Hazreti Hızır'ı andı. Hızır ne hocam? Hızır'ı hiç konuşmadık biz.
Konuşmadık, evet.
<laughs> Evet.
Hızır Aleyhisselam halk arasında biliniyor Hızır.
<laughs>
E, Arapçada e, hadır kökünden geliyor. Hadır, ahtar, yeşil demek Arapça.
Zinde, yeşil öyle mi?
Yeşil demek. Yani bastığı yerleri yeşerdiği rivayet ediliyor. Gittiği, yürüdüğü yolda başı, bastığı yerleri yeşerdiğinden dolayı ona Hızır denmiş.
Hmm.
Genelde karada, bizim inancımıza göre karada e, zora düşen kişilere Hızır Aleyhisselam yetişir. Denizde de ise İlyas Aleyhisselam yetişir. Onlar da senede bir defa bir araya gelirler. Hızır ve İlyas bir araya gelir. O da Hıdrellez olur.
Hmm. Hıdrellez olur bizim kültürümüz.
He, Hıdrellez olur. Hıdrellez. O he, Mayıs ayında senede evet buluşma günüdür o.
Mayıs ayında değil mi? Bizde, bizde Mayıs ayında.
Hıdrellez diye de artık bütün e, şeyin e, tabiatın yeşermesi, canlanması o dönemde başladığı için de biz ona Hıdrellez denir.
Peygamber olduğu da söylenir e, Hızır Aleyhisselam'ın. Kur'an-ı Kerim'de Kehf suresinde Musa Aleyhisselam'la e, onun e, yanındaki genç Yuşa bin Nun'un seyahati vardır orada biliyorsunuz, anlatılır. O seyahat sırasında kendisine e, merhamet ve ilim verilen kişi salih bir kul diye geçer e, Kur'an-ı Kerim'de. Onun Hızır Aleyhisselam olduğu söylenir.
Evet.
Ve e, Musa Aleyhisselam onunla birlikte yolculuğa çıkar. Yolculukta bazı e, haller yaşarlar. Bizim bildiğimiz bilgi bununla sınırlıdır Hızır Aleyhisselam'la ilgili. E, ve de birçok e, Allah dostunun da Hızır Aleyhisselam'dan manevi gıdası aldığı söylenir. Bu Üveysi Meşrep zaman zaman söylemiştik ya programlarımızda Üveysi Meşrep.
Hı. Üveysi meşrep ne demek hocam?
Üveysi Meşrep tasavvufta manevi gıdasını Peygamber Efendimiz'den direkt alan, Veysel Karani Hazretlerinden direkt alan, Hızır Aleyhisselam'dan direkt alan ya da başka bir üstazdan, kendisinden daha önce yaşamış başka bir üstazdan alan anlamında.
Hı.
Biraz önceki, bir önceki programımızda söylemiştik. Ee, orada Şah-ı Nakşibend Hazretleri'nin kendisinden yaklaşık iki asır önce yaşamış Abdülhalik Gucduvani Hazretleri'nden manevi gıdasını almıştı.
Evet.
O yüzden de Hızır Aleyhisselam'dan da manevi gıdasını alanları var. Hoca Ahmet Yesevi Hazretleri de onlardan bir tanesi. Demek ki Hoca Ahmet Yesevi Hazretleri yaşadığı süre içerisinde Hızır Aleyhisselam'la zaman zaman bir araya gelmiş. Ondan istifade etmiş, onu anlıyoruz.
Şimdi efendim şöyle, yani bunu realize etmek konusunda belki zorlanabiliriz ama biraz bendeniz felsefe okumuş biriyim. Bugün mesela Batı felsefesinde çalışmış, ilerlemiş bazı filozoflar, işte örneğin bundan bin yıl evvel yaşamış falan filozofun görüşleriyle tekrar yeni bir görüş, yeni bir yol ortaya koyuyorlar. Kendi düşüncelerini, düşünce sistemlerini bin yıl evvel yaşamış bir filozofla izah edebiliyorlar. Ve kendi düşünce sistemlerini o bin yıl evvelki filozofa bağlamaktan utanmıyorlar hocam. Gocunmuyorlar da. Ama biz mesela kendi maneviyatımızı Veysel Karani'ye, Hazreti Hızır'a, Hoca Ahmet Yesevi'ye bağlamaktan niye utanalım, niye sıkılalım, niye bunun olmazlığı üzerine kafa yoralım? Şimdi Hızır'la ilgili birkaç şey biliyorum. Mesela Hızır'ın yarası avucundadır diye bir atalar sözümüz var hocam bizim. Çok sordum ben bunu, ne demek bu diye. Ne demek Hızır'ın yarası avucunda olur? Şöyleymiş. Dara düşene, zora düş- düşene Hızır Aleyhisselam yardım edermiş yahut da bir insan dara zora düştüğünde ona yardım edene Hızır gibi yetiştin derlermiş.
Evet.
Değil mi? Bizim Anadolu'daki kültürümüz içinde Hızır gibi yetişmek diye bir tabir var.
Halk arasında vardır. Evet.
Niye böyle hocam? Umulmadık bir zamanda, umulmadık bir yerde mi karşılaşılır Hazreti Hızır'la?
Tabii Hızır Aleyhisselam'ın e, onunla ilgili bildiğimiz menkıbelerde hem zor anda gelir, birilerine yardım eder. Ondan sonra da ortadan kaybolur.
Evet.
Bu şekilde de birisinden yardım gördüğümüz zaman da Hızır gibi yetiştin e, diye bir deyim olmuştur halk arasında.
Hızır veş insanlar Diye de yani Hızır gibi yetişen insanlar diye de bizde geçiyor.
Hızırveş, Hızır Aleyhisselam gibi.
Peki efendim.
Evet.
Şimdi hocam birdenbire yüzleştiğim ulular hak aşkını kalbime doldurdular diyor Hazret.
Doldurur dost. Şimdi hocam burada tabii aynı çağda, aynı dönemde Hoca Ahmet Yesevi Hazretleri ile yaşayan işte Yusuf Hemedani gibi, Aslan Baba gibi kişilerden daha ziyade Hoca Ahmet Yesevi Hazretleri e, daha önceki dönemde de yaşamış e, ulularla bir manevi alemde, bir manevi atmosferde. Tabii biz bunu e, şu anda ihata edemiyoruz, anlayamıyoruz. Öyle bir hal yaşamadığımız için. E, burada e, çok sayıda uluyla, çok büyük, e, çok sayıda uluyla buluştuğunu ve onların kendi kalbine hak aşkını doldurduğunu ifade ediyor. Yani birkaç kişiden bahsetmiyor Hoca Ahmet Yesevi Hazretleri burada.
Şimdi Konya'da
Bu da bu da nagihan kelimesi orijinalinde kullanılıyor. Yani birdenbire ansızın doldurdular diyor.
ansızın aniden.
Ya bir anda oluyor bu olay.
Şimdi Konya'da Ladikli Ahmet Ağa diye bir zat vardır.
Evet.
Sizin malumunuz.
Ladik'te, Ladik ilçesinde.
E, arada bir e, mezarını ziyarete giderdik biz Konya'dayken.
Ben de ziyaret etmem, ziyaret ettim, nasip oldu.
Bu zatın da mesela Hızır Aleyhisselam'la görüşerek belli bir manevi olgunluğa ulaştığı anlatılır. Yani bu Hızır'la görüşmek, Hazreti Hızır'dan manevi ders almak tasavvuf kültürü içinde son yüzyılda bile halen yaşayan bir şey. Bir hikaye değil yani, bir masal değil burada anlatılan.
Tabii bizzat kendisi kendisi anlatırmış etrafındaki kişilere onunla sohbet ettiğini, onunla beraber olduğunu Hızır Aleyhisselam'la.
Peki hocam şimdi yine diyor ki Hızır'ın elinden mey içtim diyor. Hızır'ın elinden mey içince bedenimden şeytanları kaçırdım. E, Hakka sevdalanınca günahtan da geçmiş oldum diyor Hazret. Bunları genel olarak daha önce de siz bize izah etmiştiniz.
Evet, geçmişti benzer şeyler. Yani meyin, meyin bade anlamında, yani şarap anlamında ama manevi bir içki olduğunu ve aşkın sembolü olduğunu, insanlara manevi aşkı veren bir iksir olduğunu söylemiştik daha önce.
Evet, yaş. Şimdi üçüncü dörtlükte yaşım otuz iki haktan bir ferman, kulluğa kabulsün verildi eman. Burada tabii yaşname gibi okuduğumuz bu hikmetlerde otuz ikinci yaşı ya da seyri sülûkünün otuz ikinci yılı diye artık yorumluyoruz. Hak'tan bir ferman ulaştı ve kulluğa kabul edildin. Ne demek? Nasıl anlayalım hocam burayı?
Yaşım otuz iki haktan bir ferman, kulluğa kabulsün verildi eman. Yani Allah'tan bir <clears throat> bir ferman geldi, artık sen kulluğa kabul edildin on ikinci yaşta ve artık sana bir eman verildi. Burada eman verildi deyince hemen Kur'an-ı Kerim'deki e, Ahkaf suresi on üçüncü ayet aklımıza geliyor. Orada Allahu Teala buyuruyor ki Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne kâlû rabbunallahu sümmestekâmû felâ havfun aleyhim ve lâ hum yahzenûn.
Hmm.
Rabbim Allah'tır deyip de sonra dosdoğru olanlara hiçbir korku yoktur. Onlar mahzun da olmazlar. İşte eman verilen kişiler bu Ahkaf suresi on üçüncü ayetin kapsamında. Artık kulluğa kabul edilmiş, onlara eman verilmiş, onlar için artık bir korku, bir mahzun olma durumu da söz konusu değildir. Sonra buyurun hocam.
E şimdi hocam bu okuduğunuz ayet e, bağlamında burayı anlarsak korkunun olmamasını nasıl anlayacağız? Yani be, bir bedeni arızadan korku mu, can vermek korkusu mu, mal mülk endişesinin kaybolması mı, korkusuzluk halin
Maddi korkular. Maddi korkular artık kendisine kulluğa kabul edilmiş, Allah tarafından eman verilmiş kişiye maddi bir korku söz konusu değil. Bu tabi e, geçim derdi olabilir, makam mevki, mevki derdi olabilir. E, buna benzer manevi, manevi değil maddi korkular buradan kastedilen.
bu ayeti kerime bağlamı içinde.
Bu ayet-i kerime bağlamında, Ahkaf suresi on üçüncü ayet bağlamında.
Şimdi Hazreti Ahmet Yesevi bize otuz iki yaşında e,
Hak'tan bir ferman geldiğini
Hak'tan bir ferman geldiğini, bunu
ve kendisine bir eman verildiğini ifade ediyor.
o eman ne anlama geliyor hocam orada? Eman yani emniyet e, ve bir berat gibi bir şey mi kastediyor yani?
Tabi ya artık sen eminsin bundan sonra. Bundan sonra sen kulluğa kabul edildin. Bir korku içerisine düşme. Ben artık bundan sonra e, e, bundan sonra sıkıntı, maddi manevi bir sıkıntı yaşamazsın gibi bir eman, bir berat verilmesi.
Acaba bu mesela o yolda, yani manevi yolda bir irşat vazifesi verildiği anlamına da mı geliyor?
E, tabii yaşım otuz iki, tam e, bilemiyoruz biz o arada Hoca Ahmet Yesevi Hazretleri e, tarihi belgelerimizde yok. Yusuf Hemedani Hazretleri vefat etme, edip etmediğini bilemiyoruz. Yusuf Hemedani Hazretleri vefat ettiyse şayet bu tarihte artık kendisine de e, icazet verildiğini, ondan sonra kendisi de talebeler yetiştirebilecek makama geldiğini anlayabiliriz.
Bu, acaba dedim yani o anlama geldiğini
İşte bir belge olmadığı için elimizde net bir şey söyleyemiyoruz.
anladım.
Yani Aslan Baba ne zaman vefat etti? Hoca Ahmet Yesevi Hazretleri manevi babasından ne zaman öksüz kaldı bilemiyoruz. Yusuf Hemedani Hazretleri ile ne zaman bir araya geldi? yirmi yedi yaşında diye söyleniyor. Ama Yusuf Hemedani Hazretleri tam olarak ne zaman vefat etti? Bu tarihler net belgeler yok elimizde. on ikinci yüzyıl olduğu için elimizde vesikalar yok bu konuyla ilgili.
Şimdi e, söz buraya gelmişken ama manevi yola her giren bir girdiği andan itibaren irşatla vazifeli değil, değil mi hocam?
Tabii ki. Önce, önce işte o aşamaları var.
Yani <laughs> evet.
İlk başta vermiştik ya. İlk başta talip olmak gerekiyor. Sonra müptedi, sonra salik olması gerekiyor. Sonra müntehi diye böyle aşamalar vardı. Artık o müntehi aşamasına geldikten sonra işi bitiriyor, adeta şeyi, manevi eğitimi bitiriyorsunuz. Medrese, manevi medrese eğitimi bitiriyorsunuz. İcazet alıyorsunuz. İcazet aldıktan sonra o adeta sizin bugünkü anlamda diploma. Artık siz ders verebilirsiniz.
Evet.
Manevi anlamda ders verebilirsiniz. İnsanları irşat edebilirsiniz. Öğrenci yetiştirebilirsiniz.
Bu, bu dediğiniz aşamalar olmadan evvel irşada kalkışmak yanlış o zaman yani ve zarar verici bir şey.
Ya bu şey, bu şey gibi yani ilkokul talebesinin üniversitede ders vermesi gibi bir şey olur bu.
Evet hocam, devamında ruhumu verirken ben nur iman, garip canım mutlu güldü ey dostlar diyor. Ee, bu beyti yani bu mısrayı anlamadım hocam. İman nuruyla ben ruhumu verirken mi diyor?
Ruhumu verirken, evet, şimdi tabii son son nefesi verirken imanla çene kapamak, imanla bu e, beden emanetini bu dünyada bırakıp can emanetinin bu bedenden ayrılması olayında iman çok önemli. Derler ya, kimse kendisinin son nefeste, son nefesinden emin olmasın. İmanla gitmeyebilir. Son, son nefeste şeytan insanların imanını alabilir diye sürekli hocalardan duyarız biz bunu. <clears throat> Hoca Ahmet Yesevi Hazretleri de burada ruhumu verirken ben nuru iman, yani imanın nuruyla birlikte ruhumu verdim. Adeta otuz iki yaşta Hoca Ahmet Yesevi Hazretleri ruhunu verdiği zamanı bile görüyor.
Hmm.
O ta ileriye doğru bir bir e, o e, son nefesini vereceği anı görür gibi oluyor.
Tabii Anadolu tasavvuf kültürü içinde şöyle bir kabul var. Bunu bazı metinlerde okuduğumu biliyorum. Ee, en az üç gün önce öleceğini bilir diyorlar mesela. <laughs> Böyle kabuller var.
Ya da hisseder.
Hisseder diyorlar yani. Dolayısıyla şimdi Hazreti Ahmet Yesevi gibi bir zatın kendi ölümünde, ölümüne dair mutlaka bir hissi, mutlaka bir fikri vardır. Ama herhalde bize burada önerdiği şey, eğer iman nuruyla gitmeye bakarsanız sizin de canınız sevinir, şad olur diyor. Nitekim orijinalde de garip canım şadman bolup güldü diyor.
Evet.
Şadman oldu diyor, değil mi hocam?
Tabii. Mutlu oldu yani.
Mutlu oldu diyor.
Evet.
Hocam yalnız siz dediniz ya son nefeste e, giderken son nefeste imanlı gitmek mühim diye. Acaba şunu mu söylüyorsunuz? Yani bir adam altmış yıl yetmiş yıl hiçbir nefesine dikkat etmeden ömür geçirebilir ama son nefesinde giderken imanlı gidebilir. Ya da bir adam altmış yıl yetmiş yıl din iman gayretiyle samimane gün geçirebilir ama son nefesinde imansız gidebilir. Bu mu yani kastettiğiniz şey?
Evet. Tabii onu kastediyoruz. Burada asıl e, Müslümanın hayatında önemli olan ibadetlerle birlikte birlikte daha önemli olan tevhid. Tevhid akidesi. Yani namazı beş vakit olarak değerlendirebilirsiniz. Hac ömürde bir defa olarak değerlendirebilirsiniz. Ve orucu senede, senede bir ay tutabilirsiniz. Ama tevhid yirmi dört saat.
Hmm.
Tevhidden uzaklaştığınızda son nefeste imansız gidebilirsiniz.
Tevhidi nasıl anlayalım hocam?
Tevhidi yani e, yaratıcının Allah olduğunu, Allahu Teala'ya hiçbir hiçbir zaman ömrünüzün her anında şirk koşmamak. Tevhidi böyle anlayabiliriz. Vahdet yani. Allah'ın birliğine iman etme ve Allah'a hiçbir şerik koşmama. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Tevhid, tevhidi, kelime-i tevhid diyoruz ya. O la, ilah, la ilahe'deki la ilahe önce inkarla başlıyor ya.
Evet. Evet.
Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur.
Evet.
Daha doğrusu şöyle, şöyle tercüme edersek daha anlamlı olur. Hiçbir ilah yoktur, yalnızca Allah vardır.
Hmm.
Ve bütün hayat çizginizde son nefese kadar da bu anlayışla olmanız gerekiyor.
Orijinali bu dediğiniz gibi mi anlaşılmalı hocam?
Tabii böyle anlaşılması yoktur, yalnızca Allah vardır.
Hiçbir ilah yoktur, yalnızca Allah vardır.
Evet.
Dolayısıyla bizim ilah gibi güç, kuvvet, otorite olarak gördüğümüz, atıflar yaptığımız çeşitli güçler, kudretler, istediğimiz şeyler aslında bunların gerçekliği yoktur. Bunların hepsinin sahibi Allah'tır demek istiyor.
Allah'tır kainattaki.
Siz diyorsunuz ki insan yirmi dört saatini bu idrak içinde.
İçinde geçirmesi lazım.
Bir de şöyle bir şey düşünüyorum hocam ben. Şimdi son nefeste iman elbette bu Hazretin bu dörtlükteki son e, beytinden, dizesinden dolayı elbette önemli ama acaba bunu şöyle de anlamalı değil miyiz? Her nefesi son nefes gibi de yaşamak diye de bir şey yok mu hocam?
Tabii ki var.
Yani şimdi bu şu gaflet olmaz mı? Samimane hani bir hoca olarak, bir ağabey olarak soruyorum, şahsen soruyorum. Yani her nefesinde son nefesini alırmış gibi hissetmeyen, böyle bir idrakle, şuurla davranmayan birisi, gün ömrünün herhangi bir günde gelecek bir son nefese nasıl odaklanabilir ki hocam? Mümkün mü böyle bir şey yani?
Zaten gaflet halinde olunca, gaflet halinde olunca e, aldığımız nefesleri de son nefesimiz gibi düşünmüyoruz. Müslüman diyor e, büyükler, İbnül Vakt'tir. Yani vaktin çocuğudur.
Hmm.
Aldığı her nefesi, her nefesi çok iyi değerlendirir. Yaşadığı her anı çok iyi değerlendirir. Ve aldığı her nefesi de bir daha veremeyecekmiş gibi alır.
Allah Allah.
Bu anlayışla olunca zaten Hoca Ahmet Yesevi gibi bir büyük oluyorsunuz.
Evet. Peki efendim, dördüncü dörtlük şöyle söylüyor Hazret. Halikimden müjde şükreder oldum, meşakkat çileye sabreder oldum, gece gündüz onu zikreder oldum, hayü heves bencillik gitti dostlar. Yine geldik bencillik bahsine.
Evet.
Bunun bir karşıtı olarak son, son dönem popüler tasavvuf edebiyatında sencillik diye bir şey duydum hocam.
Evet.
Bencil değil sencil olmaya bakınız diye bir şey duydum. Bu yorum doğru bir yorum mudur sizce yani?
Tabii e, bencillik, sencillik e, biraz moda bir kavram.
Evet.
Burada aslında bencillik, sencillikten ziyade bizcillik olması lazım.
Hmm.
Ben, sen, o yok, biz var. Bu anlayışa sahip e, çıkmak lazım. E, düşünmek lazım.
Sadece kendini düşünmemek. Şimdi bununla ilgili çok enteresan, siz söyledikten sonra bir hadise geldi aklıma. Bir çiftçi e, buğdayını eke, ektikten sonra buğdaylarını biçtiğinde buğdaylarından en iyisinden komşularına da verirmiş.
Hmm.
Derlermiş ki niye buğdayının en iyisinden tohumluk olarak komşularına veriyorsun derlermiş. O da dermiş ki ben komşularıma da iyisini veriyorum ki onlar da iyi buğdaylar eksinler. İyi buğdaylar ektikleri zaman onların buğdaylarından da iyi buğdaylar çıksın. E, çapraz tozlaşmada onların buğdaylarından alınan tozları benim buğdaylarıma getiriyor e, bazı e, böcek ve benzeri e, yaratıklar. O zaman ne oluyor? Onlardaki kötü buğday varsa benim buğdayım da kötü olacak.
Evet.
Bu şekilde bir çapraz tozlaşmada iyinin iyiyle etkileşmesi söz konusu. Söz konusu. O yüzden bencil davrandığımız zaman sonuçta zararı yine biz görüyoruz. Sonunda bize geliyor. Çünkü ben, sen, o yok. Biz varız.
Hmm.
Aynı geminin içerisindeyiz. Aynı toplum içerisinde yaşıyoruz.
Tabii bu önerdiğiniz görev ahlakı aslında.
Tabii.
Batı felsefesindeki görev ahlakı da böyle bir şey ama tabii biz Müslümanlara siz bunun bir niyetle, yani Allah için, Allah rızası için yapılmasını öneriyorsunuz. Yani bencil olmamalıyız, bizcil olmalıyız, bizi düşünmeliyiz ama bunu bir ön niyetle yapmalıyız. Yoksa herhangi bir batıdaki felsefenin aklı gibi basit bir görev ahlakı üzerinden değil. Değil mi hocam? Yani bir ön niyet koymalıyız yani buna.
Evet. Yani kendin için istemediğini başkası için istememek. Buradaki temel felsefe bu.
Hmm.
Kendin için istemediğini başkası için istememek. İğneyi kendisine, çuvaldızı başkasına batırmak.
Evet. Şimdi hocam Hazret burada e, hevesinin, hevasının, bencilliğin gitmesini meşakkat ve çileye sabretmeye bağlıyor. Şöyle okuduğumu hatırlıyorum. Yine Hazreti Mevlana'dan diyor ki bu manevi yolda ilerleyişin e, olmazsa olmaz şartlarından biri insanların eziyetine ve cefasına katlanmak diyor. Acaba burada Hoca Ahmet Yesevi Hazretlerinin meşakkate, çileye sabreder oldum dediği böyle bir şey mi yani? İnsanların yapıp ettiği meşakkatlere, çilelere sabretmek mi? Yoksa dünyanın maddi zorlukları mı?
Her ikisi de, çünkü her şeyi Allah'tan bilmek burada çok önemli. E, meşakkati, çileyi, maddi zorlukları da veren Allah. Allah beni imtihan ediyor, ben buna sabretmem lazım diye düşünmek gerekiyor. E, Alvarlı Efe Hazretleri'nin bir sözü aklıma geldi tam burada. Diyor ki, kemalde noksan imiş, incinen incitenden.
Hmm.
Ali Hocam bu sözü duyana kadar çok kızardım birisi beni incittiği zaman.
Estağfurullah.
Bu sözü duyduktan sonra artık kızmamaya, incinmemeye başladım.
Hmm.
Çok enteresan bir şey. Acayip bir şey, acayip bir mertebe. Hoca Ahmet Yesevi ve büyüklerimiz bu mertebeyi hep yaşamışlar. Diyor ki kemalde noksan imiş, İncinen incitenden. Allah Allah diyorsunuz ya. Adam beni incitti. Ben niye ondan kemalde noksan olayım?
<laughs> Evet, evet.
Ben ondan üstü olmam lazım. Ama düşündüğünüzde orada inciten kişi onu sizi incitirken mutlaka Allahu Teala'nın bilgisi dahilinde olmuş o. Orada bir hikmet var.
Evet.
Onu hikmeti düşündüğünüz zaman incinemiyorsunuz bile.
Asıl olan incinmemek değil mi?
İncinmemek tabii.
Yani.
Hem incitmemek hem de incinmemek tabii.
Evet.
Her ikisi de söz konusu.
Mutasavvıflar daha çok incinmemek üzerinde duruyorlar. Hatta in, inciten bizden, incinen bizden değildir diye de bir sözleri var. Öyle hatırlıyorum ben.
Tabii başka bir başka bir söz yine o.
Bunun bir benzeri de taş atan bizden, attıran bizden değil de diyorlar.
Değil.
Hocam çok teşekkür ederim. Çok sağ olunuz.
Ben teşekkür ederim efendim.
Efendim şimdi Divan-ı Hikmet sohbetlerinde Profesör Doktor Musa Yıldız hocamızla beraber beşinci Hikmet'te ilk dört dörtlüğü bitirdik. Değil mi hocam? İnşallah. Önümüzdeki programdan itibaren beşinci Hikmet'ten, beşinci dörtlükten itibaren yine Hoca Ahmet Yesevi Hazretlerinin Divan-ı Hikmet'ini hocam şerh etmeye, bendeniz de sorularla efendim bu şerhi açmaya, yardımcı olmaya devam edeceğim. Tekrar görüşmek ümidiyle Allah'a emanet olunuz. Esen kalınız.